Neler söylersin? Alternatif yolları da lütfen söylersen sevinirim. Buyurun.
Evet Serpil Alparslan, sizin de dediğiniz gibi arkamdaki manzara aslında o trafiğin yoğunluğunu, trafiğin keşmekeşini gösteriyor. Bizler şu anda kameraman İlaydın Bilir'le birlikte İstanbul'un göbeğindeyiz. Mecidiyeköy'deyiz. An itibariyle trafik yoğunluğu %62. Mega kentte sabahın erken saatlerinde başladı trafik yoğunluğu ve her geçen dakikada artmaya devam ediyor. Şimdi ben kameranın kadrajından çekileceğim. İlaydın Bilir size o trafik kaosunu, keşmekeşini ve yoğunluğunu gösterecek. Görmüş olduğunuz gibi araçlar tabiri caizse tampon tampon ilerliyor. Araçlar adım adım ilerliyor. Anadolu yakasında D100 karayolu üzerinde Tuzla'dan başlayan yoğunluk Avrasya Tüneli'nin girişine kadar uzanıyor. TEM otoyolundaysa trafik Sancaktepe'den 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne kadar araçların güçlükle ilerlemesine neden oluyor. Yine Fatih Sultan Mehmet Köprüsü istikametinde trafik yoğunluğu Ataşehir'den başladı. Şile yolun otoyolunda Altunizade ile Ümraniye arasında araçlarda ağır ağır ilerlediğini söylemek mümkün. Sabah saatlerinde İncirli Şirinevler yönünde bir kaza yaşandı ve yol tek şeritliye düştü. Tabii kaza olunca yol tek şeritliye düşünce trafiğin arttığında söylemek mümkün. Yine Avrupa yakasında D100 karayolunda Avcılar, Küçükçekmece, Bahçelievler, Haliç ve Mecidiyeköy bölgelerinde trafik yoğunluğu yaşanıyor. Şimdi İlaydın Bilir'den size bağlantı yollarını göstermesini rica edeceğim. Çünkü bağlantı yollarında da araçlar artık tampon tampon ilerlemiyor orada. Araçların durduğunu söylemek mümkün. Araçlar sanki park halindeymiş gibi orada bir manzaranın olduğunu söyleyelim. Bulunduğumuz güzergah Fatih Sultan Mehmet ve 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne kadar araçlar uzun uzun kuyruklar oluşturuyor. Yine dediğimiz gibi sabahın erken saatleri, saatlerimiz 8.30'u gösteriyor. Yani mesai saati. İlaydın Bilir'den hemen metrobüs hattını da göstermesini rica edeceğim. Çünkü bir kalabalığın olduğunu söyleyebiliriz. Metrobüslerin niye görmüş olduğunuz gibi ard arda geldiğini ve aslında insan kalabalığında olduğunu söylemek mümkün. Hem insan kalabalığı hem de trafik kalabalığı olunca da aslında İstanbul'da bu saatlerde boş yer bulmak aslında yol açısından da trafik açısından da bulmak çok zor. Tabii biz her zaman dediğimiz gibi yine güzergah olarak sürücüler alternatif olarak sahil yollarını kullanabilirler. Trafik yoğunluğu mega kentte sabahın erken saatlerinde başladı. Tabii kış da geldi.
Rüzgarlı bir havaya uyandık. Yağışlar da ara ara kendini gösteriyor. Zaten İstanbul'a düşen bir damla yağış trafiği oldukça da olumsuz etkilediğini söyleyebiliriz. Araçlar görmüş olduğunuz gibi adım adım ilerliyor. Sadece ana arterlerde, otoyollarda bu manzarayla karşılaşmak mümkün değil. İstanbul'da caddelerde, sokaklarda, mahallelerde de yine trafik yoğunluğu var. Yani bazen sürücüler mahalle aralarından, sokaklardan kaçmak istiyor ama orada da bir trafikle aslında karşı karşıya geliyor. Dediğimiz gibi sürücüler alternatif olarak sahil yollarını kullanabilirler. Çünkü trafik yoğunluğuna baktığımızda sahil yolları bir nebze daha düşük ana arterlere ve caddelere oranla. An itibariyle trafik yoğunluğu da %62 diyelim ve sözü yeniden bu noktadan Mecidiyeköy'den haberin merkezine bırakalım.
Yasin Emre Gök vermiş olduğun bilgi.